Bu aralarda konu olan bir muhabbet var arkadaşlar. Bu ağızlarıyla map sesi yapıyorlar. <laughs> Biliyorsunuz. Şimdi isterseniz size bir ufaktan o sesi de dinletelim arkadaşlar. Aracımız haddinden fazla sport ve yurt dışı yapılı. Bunun da sebebi aslında şu arkadaşlar. Ee, aracımızın sport modeli. Yani herkeste bulunan da bu model olmadığı için bu modeli de böyle bir modifiye ile taçlandırmış. Ee, ben gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü çok güzel bir duruş. Çok güzel bir emek var. Ciddi bir emek var. Ve hepsi arkadaşlar bugün yarın hadi hani paranızın yapabileceği, yaptırabileceğiniz şeyler değil. Bayağı bir akıl ve kafa yormanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunların hiçbiri otomarketinde satılan bir ürün değil arkadaşlar. En önemlisi de bence bu. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iddialı bir otuz altı çekimiyle karşınızdayız. İddialı diyorum da bence dış çekimlerde de göreceksiniz yani. Bayağı farklı bir araba. Caddelerde çok rastlayacağınız bir araba değil. Eğer bu arabaya da Ankara'da bir sokakta bir caddede rastlarsanız bence bir fotoğrafını çekin derim yani. Çünkü çok farklı duruyor. Bu farklılıklar e, daha çok böyle otuz altı biliyorum hani sizde de bir sevgi var otuz altı sevgisi ama ben de bir otuz altı seven olarak diyorum. Hiç bugüne kadar gördüğüm otuz altılara benzemiyor. O yüzden bir ayrı kanım ısındı da diyebilirim arkadaşlar. Şimdi de bu aracın teknik bilgileri ya da farklı bilgilerini ben size anlatmayı seviyorum ama sizler dinler misiniz dinlemezsiniz tam bilmediğim için ufaktan bir üstünden geçeceğim. Bu araba üç on sekiz I S modeli. Biliyorsunuz arkadaşlar üç on sekiz I S aslında üç yirmi avcısı diye de piyasaya sürülmüş bir model de diyebilirim. dört silindirli bir model ama altı silindirli üç yirmilerle de kafa kafaya yürüme potansiyeline sahip bir model arkadaşlar. Ama bu araç da tam manasıyla orijinal bir üç on sekiz I S değil. Orijinal üç on sekiz I S'ler zaten şanzıman olarak beş vites oluyor. Yani beş ileri oluyor arkadaşlar. Ve yüz kırk iki beygir oluyor. Bu araçta farklı işlemler var. O işlemleri de biraz sonra zaten size sunarız. Şu anda yüz altmış yüz altmış beş civarında bir, e, beygir veriyor. Bu da iddialı bir beygir. Özellikle de üç on sekiz I S olduğu için bu beygirler çok güzel. Çünkü üç yirmiler de yüz elli bandında verdiğini biliyorum. O yüzden çok çok iyi bir araba. Ki bu arabayla da bence hız yapmazsınız arkadaşlar. Çünkü hep nereden gitseniz böyle bir ufaktan bir durdururlar. Ya insanların böyle bakışları yüzünden siz artık yavaş gitmek zorunda kalırsınız. Ya da abi bir fotoğraf çekilelim diyecekleri için yavaş gitmek zorunda kalırsınız diye düşünüyorum.
Bu aracın da piston çaplarında bir oynama var. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Hem beygir, bu az önce size yansıtmak istediğim beygirin asıl verilme sebebi de yanma odasındaki kullanılan pistonların E kırk altı pistonuyla değişmesinden dolayı ve hava çıkışı da hem büyütülmüş pistonlar e, yanma odasındaki sıcaklıktan da daha fazla verimi açılsın diye de aracın da şu anda e, hava filtresi de direkt zaten dışarıdan alıyor havayı. O yüzden gergin bir şekilde istediğin zaman bayılmadan istediğin şekilde gidebileceğim bir araba yapılmış diye de düşünüyorum. Arkadaşlar koltuklarımızda Vader dönüşümlü zaten. Biraz sonra dış çekimlerde de göreceksiniz. Emre. Bunun genelde siyah daha çok piyasada popüler ve daha çabuk bulunan bir kumaş çeşidi. Ama bu kumaş dediğimiz gibi yine bu arabaya yakışacak şekilde o da bulunmayan, o da farklı bir e, tasarım olmuş ve arabaya bayağı bir değişiklik kattığını da düşünüyorum arkadaşlar. Aracın zaten donanım olarak bir üç on sekiz I S'te ne varsa hepsi fazlasıyla var diye düşünüyorum. Dış görsel olarak da bambaşka bir görsel var arkadaşlar. Onlardan da belirtmek isterim, bahsetmek isterim size. Şimdi jantlarımız B B S R S iki ama normal bir gri ya da kan metal renginde değil arkadaşlar. Jant lastiğimizi şöyle söyleyebilirim. E, renk olarak Piano White diye geçiyor arkadaşlar. Güzel bir beyaz. Ee, ve lastik olarak da bir farklı duruyor, fark etmişsinizdir. Hem araba şu anda basık olunca daha böyle dolgun duruyor. Hem de kalkık olduğunda da daha tombul ve daha güzel durduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da sebebi şu. Genelde bu jant lastiği kullandıklarında önler iki yüz beş takılıyor, arkalar iki yüz on beş takılıyor ve belli manada e, görsel tamamlanabiliyor ama konfor olarak böyle bir hat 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 oluyor. O olmasın diye arkalar iki yirmi beş kırk beş on yedi, önler de iki on beş kırk beş on yedi olarak kullanılmış ve bu tercihle de uzun yola gidildiğinde de hiçbir şekilde konfordan da ödün vermiyorsunuz arkadaşlar. En önemli kısmı da bence bu. Ve hani aracımız haddinden fazla sport ve yurt dışı yapılı. Bunun da sebebi aslında şu arkadaşlar. E, aracımız da sport modeli. Yani herkeste bulunan da bu model olmadığı için bu modeli de böyle bir modifiye ile taçlandırmış. E, ben gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü çok güzel bir duruş. Çok güzel bir emek var. Ciddi bir emek var. Ve hepsi arkadaşlar bugün yarın hadi hani paranızın yapabileceği, yaptırabileceğiniz şeyler değil. Bayağı bir akıl ve kafa yormanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunların hiçbiri otomarketinde satılan bir ürün değil arkadaşlar. En önemlisi de bence bu.
Ve şimdi de farlardayız arkadaşlar. Devil Eyes ve Angel Eyes olarak şöyle söyleyebiliriz. Ee, şeytan ve melek. <laughs> Ya abi bu arabada zaten var ya, bu muhabbetleri beni bitirdi arkadaşlar. Görebileceğiniz gerçekten e, standart Instagram'da böyle Reels'lerde yukarı kaydırdıkça görebileceğiniz bir arabadan değil. Eğer görürseniz, denk gelirseniz de zaten bir profile girin, bakın, bambaşka bir araba, bambaşka bir görsel beni büyüledi. Gerçekten beni büyüledi. Ve bu aralarda konu olan bir muhabbet var arkadaşlar. Bu ağızlarıyla map sesi yapıyorlar. <laughs> Biliyorsunuz. Şimdi isterseniz size bir ufaktan o sesle dinletelim arkadaşlar. Abi map sesi, abi map sesi. Alın size map sesi. Bence map konusunda da konumuz kapanmıştır arkadaşlar. En iyisi yine burada. Evet, şimdi arkadaşlar e, bize ayrılan süre burada doluyor. E, bence güzel bir araç tanıttığımızı düşünüyorum. Tabii takdiri size bırakıyoruz arkadaşlar. E, bence emek verilmiş her araba zaten güzeldir. Bütün buradan arabacı, araba sevdalısı olan abilerime, kardeşlerime buradan en güzel söyleyeceğimiz şeyler bu. Çünkü emek olduğu zaman gerisinin hiçbir önemi yok. Kimde ne olursa olsun, sen ne yapabiliyorsan, elinden gelen neyse en güzeli senin için odur arkadaşlar. Burada da arkadaşlar şu anda da kapanış arkasında yapmak istedim. Yine farklı detaylar var arkadaşlar. üç kat şeklinde bir rüzgarlığımız var. Spoilerımız. Difüzörümüz farklı. Burada bir çakarımız var. Bambaşka bir araba arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz şu kısımdan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sultan Furkan'ın da buradaki e, en büyük lafını söylüyorum arkadaşlar. Modifiye suç değil, yaşam tarzıdır. Lütfen arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Bomba videolarla kanala devam ediyoruz.